Bu videoda style oluşturma işlemlerini gerçekleştireceğiz. Oluşturduğumuz projenin görünümünü daha da güzelleştireceğiz. Burada başlangıçta Styles klasörü altında globals.css ve home.module.css dosyaları mevcut. Globals.css bütün sayfalar tarafından erişilebilir bir dosya olarak tanımlanmış. Bunun sebebi de alt-app.js içerisine baktığımızda global CSS'in buraya import edilmiş olması. Hemen globals.css'i açalım. İçerisine yazılan başlangıç kodlarını temizliyorum ve benim daha önceden oluşturduğum kodları yapıştırıyorum. Bu kodlara bu videonun altındaki kaynaklardan erişebilirsiniz. Nunito font family'sini kullanacağız. Arka plan rengimizi ayarladık, yazıların rengini ayarladık, font family'yi ayarladık. A etiketleri için CSS ayarımız var. Text decoration'ı none olarak belirledik. Content'i daha önceki videolarda kullanmıştık. Max width olarak 960 piksel belirliyoruz. Nav etiketimiz vardı. Nav'ın içerisinde A etiketlerimiz, linklerimiz bulunuyordu. Logo class'ımız vardı. Footer etiketimiz vardı. Ve de bir sonraki videoda göstereceğimiz not found class'ını da oluşturmuş oluyoruz. Global CSS'te değişiklik yaptığımızda direkt projemizde bu değişikliği görebiliriz. Gördüğünüz üzere navbarımız oluştu, footer'ımız oluştu ve içerik kısmımız oluştu. Ayrıca bizim bir de home module CSS'imiz bulunuyor. Bunun içeriğini de oluşturalım. Home modules.css'e geldim. Bütün kodları siliyorum. Oluşturduğum kodları yapıştıralım. Gördüğünüz gibi düzeldi. Tabi bu home modülü kullanmamız gerekecek. Nerede kullanacağız? Index.js bizim ana sayfamızda kullanacağız. Kullanabilmek için daha önceden yaptığımız gibi import styles dememiz lazım. İsimlendirerek home module CSS'i buraya import ediyoruz. Artık styles diyerek içerisindeki class'lara erişebiliriz. Index.html'i baştan design edelim. Bir div oluşturalım. İçerisine h1'imiz olsun. H1'de ana sayfa yazsın. Ana sayfanın class name'ini verelim. Styles'tan vereceğim. O yüzden süslü parantez açıyorum. Styles.title diyorum. Title, hemen şöyle bakalım. Title class name'ini kullanıyoruz. Ana sayfanın altına bir P etiketi oluşturalım.
P etiketinde konferans katılımcı listeleri için tıklayınız yazsın. Listeleri için tıklayınız. Bu P etiketinin de class name'ini styles.text olarak belirleyebiliriz. Styles.text dedim. Altına şöyle bir link oluşturalım. Ve linkle de katılımcı listeleri yazsın. Katılımcı listeler. Linkimizin href özelliği bulunuyordu. Nereye yönlenecek? Users içerisine yönlenecek. Şöyle baktığımızda katılımcı listelerimiz oldu. Katılımcı listelerin class name'ini de styles.button yani btn olarak ayarlayalım. Gördüğünüz gibi katılımcı listeler oldu. Kullanıcılar sayfasına yönlendi.